Aa, içeri girdi. İçeri girdi. Kardeşim alayım ben seni. Dal buraya. Tamam, çok güzel. Hop. Kardeş neden yanıyor bu? Sen... Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere School'a iniş yapıyoruz. Neden? Çünkü bayağı bir yakın geçti. Ve buradan çok rahat bela olabileceğim herkese. Çünkü burada One Man Squad'ız. Evet, ekipler insin kardeş, ben indim. Şöyle yumrukla birlikte takla atmadan inelim. Çünkü takla attım mı bizi çok yanlış yerlere götürüyor. Kimse gelecek mi? Oo tamam.
Evet, yarışmacımız Yaşar.
Gel kardeşim, yanaş şöyle.
Yaşar hazırlanıyor.
Yanaş, müsait bir yere in. Müsait bir yere. Orası olmadı ama. İner misin? Çok güzel.
Mükemmel bir atlayış.
Oo, etki etti birazcık bize. Tamam. Tamam, çok iyi. Bende iki tane RPG var. Bir tanesi M3A1 ile bir değiştirebilir miyim? Tamamdır. Oo, 556. Severiz. Onları da alayım ben. Buraya kimse gelmedi. Buraya kimse gelmedi. Aa. Kardeşim ateş ettin, hayatını kaybettin şu an. Geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Kask yelek yok. <laughs> Çılgınlık yapıyoruz şu an. Oo tamam, gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Bir dakika, geldim. Geldim kardeşim. Oo. Dur ben seni alayım. Botçuk. Şurada da biri var. Hadi be. Ya RPG nasıl etki etmiyor ya o mesafeden?
Selamun aleyküm.
Tamam. Böyle kendimizi de bitireceğiz. Çok az kaldı. Canım kalmadı artık yani. Oo, nereye gidiyorsun sen? Şöyle alayım. Kimse seni kurtarmasın. Oo! Botçuk mu geliyor oradan? Şöyle atarsak. Oo. Tamamdır. Botçuk güdümlümle bayağı bir karşılaştı orada ya. Çok hızlı bir karşılaşma yaşadı. Şunu alabilir miyim ben? Güzel. Oh! Bir dakika. Hayır. Hayır hayır. Kilim alma. Ya. Kilim gitti. Kilim gitti. Büyük ihtimalle gitti diye düşünüyorum. Şuradan birileri sıkıyor ama. Aa dur. Seni ben alayım bir. Hiç gitme. Oh. Tamam. Canım yok. Canım yok. Bir botçuk mu var burada? Aynen. Kardeş peşimi bırakır mısın ya? Peşimi bırakın ya. Canımı basacağım. Ah, ses var. Aha. Bir dakika. Beni görmüyor herhalde. Aynen şöyle. Oo, canı yokmuş. Güzel ya. M762'nin bu kadar işe yaradığını ilk defa görüyorum. Helal olsun. Uzaktan sıkanlar var. Aa, şurada biri var. Güzel. Headshot da affetmez yani bu silah şimdi. Aha.
Tamam. O çalınmadı değil mi? Ya <laughs> sabahtan beri kilim çalınıyor. Şöyle toplayalım bakalım. Şunları ver. Kardeş şunu tutabilecek misiniz? Hadi canım ya. <laughs> Nasıl tuttu o ya harbiden? Güzel. Birazcık mermimiz var. Kask yelek yine yok. Ya şu an çok yükseğe attım. Çok yükseğe attım. Bir dakika. Şöyle. Niye? Neden etkilemiyor? Şöyle. Yok, etkilemeyecek. Ha, ses var. Ses var. Bir dakika. Hop! Uyandırmak yok. Oo. Var ya, pencereden vurdum adamı ya. Çok güzel. En sevdiğim. Evet. Şöyle canımızı basalım. Öleceğim. Çok az kaldı ya. Vallahi bak hak ettim yani. Öleceğim. Az kaldı şu an. Evet, sen şöyle şuradan geçersen seni alabilirim. Tamam. Tamam. Şuna bir bas bakalım. Evet. Güzel. Tamam. Bana bir şeyler lazım şu an. Şunları topla bakayım. Kardeşim bana silahın lazım. Ne var? Oo. M4 severiz. M4 alalım ya. Şöyle bir dakika, tıklayamadım. Bayağı ağır silah kullandık artık. Bence daha ağırlarına geçme vakti geldi ya. Şöyle şuradan bir geçebilir miyim? Oradaki arkadaşımız, evet, kapı kapalı. Iron Sights. Yoksa Iron Sights. Neredesin? Aha, tamam. Tamam da bu kapı kapalı, nasıl çıktın ya?
Ne bileyim abi.
Bende mi kapalı görünüyor acaba? Birileri daha sıkıyordu ama şu an gözükmüyor. Bir dakika, ses aldım. Oh. Seni alayım. Çalıyorlar. <laughs> Çünkü çalıyorlar. Evet, M4 desenimiz. Hadi bakayım. Birileri uzaktan bir saldırı planlıyor bize. Ama öğreneceğiz. Öğreneceğiz bakalım. Bir kez hani sürekli atış yapmıyor. Sürekli bir atış yapsa yerini bulacağım da. Benim uzaktan oynamam lazım. Şöyle bir güzel şeyler bulursak kardeş. Helikopterimi terk ettim. Ona geri dönmem gerekiyor. Evet. Neredesin bir daha? Bir daha atabilirsen çok iyi olur.
7 hours later.
Göstermiyor. Bu arada 13 kilimiz var. Oha. İyi topladık ha. Valla. Oo, bir dakika. Kar 98. Evet. Bu da ağır bir silahımız. Ağır bir kardeşimiz. Şöyle yapalım.
Güzel, evet. Sık kardeş, neredesin? Neredesin? Birazdan yerin belli olacak. Aha, duydum. Tamam. AK var adamda da. Hop. Aa, bunlar. Bir dakika, sağda biri var. Ben şöyle alayım seni. Sağda bot mu var ya? Bot da olmayabilir ama. Şöyle toplayayım ben şunu. Ya var ya, bir yerden RPG yiyecekmişim gibi geliyor. Ben gideyim helikopter alayım. En iyisi helikopter almak şu an. Ona yönelmem lazım acilen. Şu güdümlüyü de alayım. Lazım olur. Yeleğim yok ya. Tek risk yeleğimin olmaması. O yönden bir sıkıntım var. Artık karşıma çıkarsa bir yelek çok iyi olacak. Şunu at. 4x bulmuştuk en son. Bir tane loot'ta. Ona geçeceğim. Evet. Sende miydi? Aha. Vay. Geziyoruz. Bir dakika. Bir dakika, seni görmem lazım. Nereye gittin ya? Hadi. Oraya pustu o bak. Headshot man. Tamam, güzel. Senden de şöyle bir 4x. O benim kilimi çalmadı değil mi? Orada bir baygın bırakmıştım ben en son. <laughs> Şöyle helikopterle bir ilerleyelim oraya. Hadi bakayım. En güvenlisi şu an helikopterde olmam. En güvenilir bu. Oyun sonuna kadar götürebilirsem iyi olur. Aa tamam. Yeni öldü bak, dumanı çıktı. Şekilli bir duman. Evet. Kardeş şöyle 200-300 tane 556 versen. Yok. Yokum diyor. Evet, şurada birini vurmuştuk. Son anda kaçarken birbiriyle kapışıyordu. Araya girdim. Ha, yani şimdilik yeter. Bir tane ekibe çökersek bence bayağı bir kill çıkacak bize. Şu an 16 kill ve 556 çıkabilir bize. Kill ve 556. Hadi bakayım. Şu kill'i bir arttıralım ya. İyi bir kill çıkardık. Ya şansa ekipleri bulduk ya böyle hızlı hızlı. İyi oldu o. Şuradan kaskelek alırız ya. Hadi bakayım. Şöyle bir üçlenelim ya. Kardeş fulle beni. Fulle fulle fulle. Bir level yeleğim var ya. Tamam, süperiz. Şu an Terminator şu an. Sıkıntı yok. <clears throat> Evet. Var mı bir şey? Ah. Toros. Vay. Baskın var ha. Şöyle ses vermeyeyim de girsinler içeri. Evet, bekliyorum. Gel bakayım. Aa, geldiler.
Surprise.
Kardeş ben de sizi bekliyordum. Tamam, bir baygın. O çıkmayacak. Seni de güdümlüyle selamlamak istiyorum kardeşim. Şöyle tutabilirsen. Oo, güzel. Güzel. Takım arkadaşımla tanıştırayım. O bir güdümlü. Kardeş sizin arkadaşınız var belli ki. Arkadaşınız nerede?
Yo sana ne?
Şu tamam. Seni de alayım ben. 556'lara konmam lazım. Eklenti yok adamlarda he. Hiç eklenti yok. Aha komp. Tamam, bu iyi oldu. Kompu bulmamız güzel. Yani şunu at bakayım. Şöyle atabileceğim bir şeyler bakıyorum. Şunu bırak. 556 alabildiğim kadar almak istiyorum ya. Şarjör de yenileyelim. Tamam, 300 tane. 300 mermi. Güzel. Bütün haritaya yeter bence ya. Evet. Şöyle helikopter alıp ilerlemem lazım. Oo, bir dakika. Burada güzel eşyalar var. Uzatılmış da buldum. Çok iyi. Şu uzatılmışı alayım. Tamam, tek eksiğimiz tutamak kaldı. Onu da buluruz ya. Buluruz onu da. Çok güzel. Oo, burada helikopter yanıyor kardeş. Aha, tamam. Kapışmanın ortasına gelmişiz. Çok güzel. Çok güzel. Geldim kardeşim. Yetiştim yetiştim. Sıkıntı yok. Tamamdır. Aa, ulan baygın gitti ya. Oo, Çinlilere bak.
Korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna.
Kardeş neredesin? Aa, pardon. Baygın varmış. <laughs> Baygın varmış. İlkin baygını alalım ya. Kardeşim sen de kendine iyi bak. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şöyle. Sizden mermi çalmam lazım azıcık. Ne kadar merminiz var? Ya şuraya daha erken gelseydim keşke ya. Arkadaşlar süper sandık kısımları var ya, genelde bu kısımlarda kapışma oluyor. Benim tam bu dakikalarda buraya çökmem lazım normalde. Biraz daha hızlı hareket edebilseydik aslında. Bence buradan en azından 2 kill fazla bir şekilde çıkabilirdik ya. Yavaş hareket ettik. Şöyle seni alabiliyor muyuz? Hop. Tamam. Yakaladım. <laughs> Hadi bakayım. Oo, yanan bir helikopter. En sevdiğim. Bir dakika. Çek sağa. Aa, atladı direkt. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şöyle. Tamam. Kardeş neden yanıyor bu? Seni direkt bitirmem lazım. Güzel. Evet, bir kill buradan geldi. Oh. Bak şimdi bak, füze gelecek bana. Korkuyorum ondan. <laughs> Tamam. Seni de bitirelim. Bu iki. Oo, Allah'tan atmadı onu. Evet. Son adam.
Güzel. <laughs> Adamlar var ya, ne olduğunu şaşırdı şu an. Hani benim nerede olduğumu tahmin bile edemediler ya. Şöyle loot'a çekebilir miyiz? Şu loot'lara ihtiyacım var acilen. Aa, no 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 no. Şöyle. Gel bakayım. Sen neler var? Güzel bak. Aa, avuk mu? Avuk alabiliriz ha. At bakayım. Tamam. Tamamdır. Güzel. Avugumuz oldu ya. Biraz daha 556. Tamamdır. Bu normalde toplamayı 300'e çıkarmıştım da. Avukta böyle değildi. O yüzden avuk kalmış. Evet. Burası da temiz. <laughs> Burası da temiz. İlerleyelim. İlerleyelim. Ekiplere hızlı çökmek adına helikopteri kullanmak zorundayız arkadaşlar. Umarım sona kadar götürebilirim ya. Oyunun sonuna kadar helikopterle gidebilirsem bayağı bir kill olabileceğini düşünüyorum. Oh.
Yavaş aslanım yavaş.
Bir dakika.
La havle ve la kuvvete ve la illa.
Hayır hayır.
Lan yavaş.
Kardeş helikopter. Ne yaptın harbiden, patlattın mı ya? Ya psikopat ya vallahi ya. <laughs> Ben... Ses var. O pusucu var. No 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 no. No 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 no. Fazla içeri girmem. Ben buradan topuk yok. Bir pusucu varsa arkadaşlar böyle ses çıkarmadan bekliyorsa emin olun onda RPG vardır. <laughs> Yani kendini öldürme pahasına atar o RPG'yi. O yüzden buradan hızlı bir şekilde kaçmamız lazım. Bu oyunun en tehlikelileri. Kaç. Topuk. Kaç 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 kaç, sesi geliyor. <laughs> Bunlar çok tehlikeli, tamam mı? Bunlar bir yerde böyle bekliyorlar, böyle yarım saat bekleyebilirler. Oraya birisi geldi mi kendisiyle birlikte onu da öldürüyor. Öyle bir yapıları var, bilmiyorum. Ben kaçayım o yüzden. Aa! Bir dakika. O tek mi? Bana sıkan yok. Tek herhalde. Geldim. Evet. Acaba duvarın arkasında mı o? Aa, içeri girdi. İçeri girdi.
Nope.
Kardeşim alayım ben seni şöyle. Tamamdır. Oh, solda ses var. Ama. Hadi ama. Aa, tüh be. Ya niye bıraktım ki? Şuraya mı kaçacaksın? Belki arkadaşına gider diye düşündüm de. Kardeşim seni takım arkadaşımla tanıştırayım. Buyurun.
Kaboom.
Heh. Güzel. Güzel. Arkadaşlar benim güdümlünün öldürme mesajını değiştirmişler. Fark ettiniz mi? Çok kötü ya. Hiç iyi olmamış yani. Baktım da yok, şu değil. Buradaki.
Oo, tamam. Oo. Güzel. Scope da bulduk arkadaşlar. İyidir. Senden biraz daha 556 alabilir miyim? Şöyle fazladan fazladan. Tamam. İyi, iyi. Hadi bakayım. Hadi bakayım, ilerliyoruz şimdi. Buradan gitme vakti geldi. 28 kill. Güzel. Güzel bir kill. Ya benim patlayan helikopterim değil mi? Patlayan helikopterim o benim. Ha. Kardeş neredesin? Hani artık şöyle çatılara çıksan görsek seni.
Aman aman.
En son buradan geldi sesi. En son buradaydı da şu an bak hareket etmiyor ya. Göremiyoruz.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Yok. Yok, ses vermeyecek. Neyse biz aramaya devam. Aramaya devam. O orada pusuyor. Çok deli pusuyor. Ben ona yaklaşamam. İlerleyelim. 28 kill. Bu sezonun rekorunu kırabiliriz. Bir 30 yapsak yeter. Oh. Evet, pusucu harekete geçti. Neredesin? Bak buraya. Tamam, çok güzel. Hop. Emre'cim. Yani bu nedir ya? Ne kadar daha bekleyebilirdin acaba orada? <laughs> Ve neden çıktın? Bana acil helikopter lazım. Eski yerime geri gideceğim. Oradan helikopter bulmam lazım. Hadi. Şuraya varayım, ondan sonra öleyim ya. Oo. Kardeş yanlış adamın helikopterine sıktınız. Evet. Bakalım neler oluyor. Nereye gitti o? Şu an göremiyorum. Ha, zıplıyor. Seni alayım ben. O neden zıplıyor? Oo, canı yok. Nasıl düşmedi ya? Bunlar bana selam mı veriyor acaba? Ama oyun ortasındayız kardeşim. Olmaz ki. Oyun sonunda görüşebilirdik ama oyun ortasındayız. Olmaz. Nereye gitti? Bak şurada bir yerde. Bak zıplıyor hala ya. Kardeş anlaman lazım artık bak. <laughs> Kapışmak istiyorum. Oo, arkadan birisi. Tamam, beni bilmiyor. Beni bilmiyor. Buradakilerin arkadaşı olabilir. Buradakilerin arkadaşı olabilir büyük ihtimalle. Ha! Şöyle bir body shot. Aa, göremiyorum.
<laughs> Ya var ya, sağlı sollu çevirdim mouse'u dedim. Gider illaki. Harbiden headshot gitti. Oo. Bir dakika geliyorum geliyorum. Sen benim bayılttıklarıma mı sıkıyorsun yoksa? Öyle olmasın. Hayır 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 hayır. Hayır bak canı yok. Canı yok, hayır olmaz. Canı yok şu an. Attı adam. Tamam. Daha sağlamıyla geliyorum. Daha sağlam bir helikopterle geliyorum. No problem. Evet. Aa, benim killer geldi galiba. Evet. Hayırdır kardeş? Oh.
Nope.
Kardeş can bırakmadınız ya. Aa, arkamda. Canım yok. Yarı canım gitti. Yarı canım gitti. Arkadan vurulmak istemiyorum. Helikopteri patlattılar. Başkası patlattı büyük ihtimalle. Bir dakika. Şöyle seni tutturabilir miyim ya? Arkadan korkuyorum hani. Baksana bombalar geliyor. Şöyle. Şunu da şöyle atayım. Ben canımı basacağım. Canımı basacağım. Çok riskli. Başka yerden de sıkan var çünkü. Bu arada 30 kill yapmışız. Süper. O balkona mı çıktı? Kaç kaç kaç. Aa, bir baktı gitti ya. 31 leş oldu. Çok güzel. İyi gidiyoruz. Hadi. RPG'si var. Beni umarım görmez. Bak habire bomba çekiyor. Atmıyor galiba. Aa!
Mükemmel.
Huh. Tamam, güzel. Güzel. 33 leş. Çok iyi. Çok iyi. 33 leş. Bayağı iyi oldu şu an. Bu sezonun rekorunu kırdım büyük ihtimalle. Ama helikopter kalmadı ya. Helikopter kalmadı. Hepsini patlattılar. Şu mermileri toplayalım. Hepsini patlattılar ya. Çok kötü oldu bu. Hadi gidelim. Let's go. Evet, şu kırmızıya kafa atıp daha yakından oynamak istiyorum. Oo, herkesi vurdular ya. Herkesi vurdular kardeş, bu ne böyle? Nereden oynasam ki bilemedim. Şöyle gir bakayım içeri. Oha. Ah, adam önümde. Yuh, nereye gitti o? Kardeşim seni görmeliyim. Al. Ya ama ya. Bu nasıl bir şans ya? Nasıl düşmüyorsun?
Aa, biri daha gitti. Yuh. Kimi vuruyor ya? Evet. Ya full RPG ya. Kardeş ateş edelim ya normal. He? Normal silahlar da var. <laughs> RPG'den uzaklaşsak mı? Hani oyun sonuna geldik. Bence RPG'den bir uzaklaşalım artık yani ha. Bak, aa gördüm seni. Hadi be. Ya bana doğru döner misin ya? Bana dönmen lazım. Şu an 3 kişi kaldık. Biri tepede bir yerde. Şu da önümde işte. Şu iki kişiyi alabilsek çok iyi olmaz mı? Aa, göremeyeceğim. Nereden? Öldü. Öldü. Adam çatıya çıkmıştı galiba. Çatıdan bir duman geldi. Öldü gitti. Adama bir fişek atmamız yok mu ya şöyle? Kardeşim orada mısın? Bu senin için. Oo, fişek nereye gitti ya? Tam yanında durdu galiba ha.
A few moments later.
Evet, alan geldi ama adam yok ortalıkta. Gelmiyor. Kardeşim Kar 98'de bitirmem lazım bu maçı bak. Taramak istemiyorum. Bir yerden gösterirsen iyi olur. Bu alanda mı kaldı ya? Nerede bu adam? Oo, çoktan hareket etmiş ya. Ben de var ya adamı hala çatıda zannediyorum ha. Çoktan yerini değiştirmiş. Aha. Aha. Seni gördüm adamım. M3E1'in gözüktü. <laughs> Ya ne M3E1'miş adam var ya, full onunla ateş ediyor ha. Başka bir silah almamış galiba yanına. Hop. Hadi ya, var ya maç bitti dedim ha. Kaskı 3 level'mış ya. Maç bitmişti ya. Kardeş bak taramak istemiyorum. M3E1 vs Kar 98 hadi. O beni gördü mü? Ah. Ya hayır ya. O boşa gitmemeliydi o vuruş. O alan gelecek. Heh, gördüm tamam, silahın ucu göründü. Hadi. Bir bakabilir misin kardeşim? Oyunu bitirelim artık ha. Ya adam RPG kullanıyor, çok tırsıyorum ha. <laughs> Ona yaklaşmamam lazım. Oo. Bak o inecek ha. Alana gelecek. Alan da benim tarafımda. Şöyle bir ilerleyelim biz de. Aha. Bir dakika, gördüm seni. Ah be. Tutturamadım. Çok hızlı geçtim. Evet, 33 kill. Rekorumuzu kırdık. Hadi bakayım.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Evet, şu an duvarın soluyla aramda 20 metre var. Bırak yara almayı, direkt ölüyorum. Bu hesaba göre karşıdakinin pingi sizce kaç arkadaşlar? Yoruma yazınız. <laughs> Ya ben burada nasıl düşüyorum? O mesafeden buraya nasıl düşüyorum? Neyse, helal. Güzel arkadaşlar, biz ama kill rekorumuzu kırdık. Bu sezonun kill rekorunu da 33 olarak bitirdik. Bence güzel bir maçtı, iyi geçti. Sonda biraz pasif davrandım. Belki de ondan verdik maçı. Öyle düşünüyorum. Sadece garanti olsun diye, win olsun diye fazla şey hareketli oynamak istemedim sonda. Hep o helikopterimi patlattılar ya. Kaç tane helikopterimi patlattılar ya. Bir tanesi kalaydı, iyiydi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.